Sevdim. Hem de deliler gibi. Uçuruma düşüyorum. Aşkınla tut elimden, kurtar beni. Seni çok seviyorum. Niye anlamıyorsun? Seni sevmek bana cehennem oldu. Gel, bitir bu hasreti. Gittiğin yerlere gidiyorum. Oralarda da yoksun. Sensizlik çok zor geliyor. Elimde değil. Bazen isyan ediyorum engelli halime. Engelli olmasaydım beni severdi değil mi diyorum. Sevdim ama pişman oldum çoktan. Kimse sevdiğime inanmıyor. Hatta sen bile. Çok sevdim ama sevilmedim. Yine de sevdim. Vazgeçemedim sevmekten. Bu ne iştir? Anlamadım Allah'ım. Her zaman saçma sapan şiir yazıyorsun deme. Sana göre saçma sapan şiir olabilir. Ama o saçma sapan dediğin şiirlerim var ya, her bir satırı seni nasıl sevdiğime şahittir. Ah, sevdim seni. Sevdim. Kimse anlamasa da hem de çok sevdim. Çok. Şiir Ömer Cihan. Seslendiren Sernil Destina.